Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Riyad'da düzenlenen Suriye toplantısına katılan Bakan Fidan, Suriye'nin toprak bütünlüğünün ve birliğinin korunmasının önemine değinerek, Suriye halkının önündeki zorlu yolu kolaylaştırmak için üzerimize düşeni yapmaya hazırız dedi. Bakanlığın ek sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Fidan'ın, Arap Birliği'nden Suudi Arabistan, Suriye, Bahreyn, Mısır, Irak, Ürdün, Kuveyt, Lübnan, Umman, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanlarıyla Riyad'da düzenlenen Suriye toplantısına katıldığı belirtildi. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından edinilen bilgiye göre, Fidan Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yapılan Suriye toplantısında Suriye'deki yeni yönetimin Dışişleri Bakanı Ahmed Eşşeybani'nin de olmasının dönüm noktası ve tarihi bir an olduğunu ifade etti. Bölge ülkeleri olarak Suriye'deki gelişmelerin doğru yöne yönlendirilmesinde en büyük sorumluluğun taşındığını vurgulayan Fidan, Suriye'nin toprak bütünlüğünün, birliği ve egemenliğinin tüm çabalarını üzerine inşa ettikleri temel ilkeler olmaya devam ettiğinin altını çizdi. Fidan, Suriye'deki normalleşme işaretlerinin her geçen gün güçlendiğine dikkati çekerek, bu kritik dönemde, uluslararası toplumun beklentileri ile Suriye'deki yeni yönetimin karşılaştığı gerçekler arasında dikkatli bir denge kurarak dengeleyici bir güç olarak hareket etmeliyiz diye konuştu. Çabaların daha etkin kılınması için bir eş güdüm mekanizması ya da komiteler oluşturabileceğini kaydeden Fidan, gelecek dönemde yaptırımlardan daha fazla muafiyet sağlamak için öncelikli sektörlerin belirlenmesi gerektiğini söyledi. Fidan, Suriye'nin toprak bütünlüğünün ve birliğinin korunmasının ana odak olmaya devam etmesi gerektiğine değinerek, eğer SDG merkezi yönetimle bütünleşme çabalarında samimi ise, feshedildiğini açıklamalıdır şeklinde konuştu. Terör örgütünün Fırat'ın doğusundaki Arap çoğunluk için ciddi bir tehdit oluşturmaya ve Suriye halkının en çok ihtiyaç duyduğu doğal kaynakları yağmalamaya devam ettiğini hatırlatan Fidan, şunları kaydetti: Yeni yönetimin DAEŞ'la etkin bir şekilde mücadele etme kapasitesini güçlendirmek için birlikte çalışabiliriz. Türkiye olarak, Suriye halkının önündeki zorlu yolu kolaylaştırmak için üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç, canlı yayında gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Kılıç'ın açıklamalarından öne çıkan başlıklar şu şekilde: en önemli dönük noktası 8 Aralık'tan sonraki yaşanan süreç. 61 yıllık Baas rejimi yıkıldı ve savaşın olmadığı bir döneme girdik diye bir tarihi ortaya koyabiliriz. İç karışıklık başladığı andan itibaren hem insani açıdan hem ülkemizin çıkarları doğrultusunda yakından takip ettik. Suriye'de 8 Aralık'taki dönüm noktasından sonra ortaya çıkan görüntüleri görüyorsunuz. Toplu katliamlar, hapishaneler. 1,5 sene öncesinde Cumhur İttifakı'nın karşısında yer alan muhalefetin neler söylediklerini biliyoruz.
Ciddi manada Cumhurbaşkanımızın hem şahsına hem de AK Parti politikalarına ciddi saldırılar oldu. Hiç kabul edilebilir olmayan nefret söylemi açık açık söylendi. O zamanlar bunları söyleyenler, şimdi çok farklı şeyler söylüyor. 8 Aralık'tan sonra Türkiye'nin nerede ve nasıl durduğunu tüm dünya gördü. Derin stratejik bir sürecin sonucunda bu konumdayız. Derin devlet aklı devredeydi. Biz Türkiye olarak yaşanan konuların doğrudan içerisinde olmadık ama her zaman akıl olarak, fikir olarak doğru yola evrilmeleri konusunda yardımcı olarak zorla değil telkinle tecrübemizle birlikte yanlarında olduk. Dikte olmak gibi bir şey olmaz. İstihbarat ve Genelkurmay'ın Dışişleri Bakanlığı'nın buradaki çalışmalarıyla tırnak içinde söylüyorum bir sömürgeci anlayışa sahip olmadığımızı çok net ortaya koyduk. İnsan hayatına mal olan mücadelelerin verildiği, bazı devletlerin uydu vekillerinin orada ciddi manada sıkıntılara sebebiyet verdiğini gördük. Bunlar geçmişte oldu fakat unutmamamız gerekiyor. Şimdi salim adımlarla hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi orada, farklı grupların bir araya gelebildiği, günlük hayatı sürdürebilecek bir bürokratik yapının filizlendiğini görüyoruz. Bir ay oldu yeni bir düzen çıkıyor ortaya. Bir görelim, 13-14 senelik bir iç savaştan çıkıldı. Silahlı savaşın kimseye bir fayda getirmediğini tüm dünya gördü. Dünyanın geleceğine hiçbir katkı olmadığını bu savaşların herkes görüyordur. Biz her zaman Türkiye'de terörün bitmesi gerektiğini ve sonunun olamayacağını, bir yere varamayacaklarını hep dile getirdik. Türkiye ordusuyla, güvenlik güçleriyle bu noktada NATO müttefikleri arasında DAEŞ ile mücadele etmiş tek NATO müttefikidir. Dolayısıyla bu noktada duruşumuz çok net. PKK nasıl bir terör örgütü ise DAEŞ, El-Kaide gibi örgütler bizim nezdimizde yok edilmesi gereken terör örgütleridir. Dolayısıyla bütün terör örgütlerinin amasız fakatsız, ön koşulsuz bir şekilde silahı bıraktık deyip geleceğe bakmak lazım. İç kamuoyunda farklı yerlere çekmek isteyenler oldu. Cumhurbaşkanımız dün de konuştu. Bizim teröre karşı bir mücadelemiz var ve biz bu terörü bitirmek istiyoruz. Terör örgütü lağvedilirse iyi olur, olmazsa devletin gücü bu mücadeleyi sürdürüp devletin kudretini yansıtmak konusunda da bir çekincemiz olmaz. Hedefimiz terörsüz Türkiye. Suriye'deki yeni durum Türkiye açısından avantaj olarak da görebiliriz, geleceğe beraber yürümek olarak da görebiliriz. TUSAŞ'a yapılan saldırıdan sonra PYD, YPG ve PKK unsurları ile bir takım firmalar ve merkezleri de kurulu olduğunu düşündüğümüz altyapılarını da yok ettik.
Onlar teröre destek veriyor. Terör örgütlerini sonlandırmanın zamanı her zamandır. Burada esas olan Cumhurbaşkanımızın söylediği şeydir. Silahı ya gömersiniz ya da gömülürsünüz. Biz terörün bitmesi için mücadele ediyoruz. Halen aynı noktadayız. Devletin ve siyasetin belli noktalarda çalışmaları vardır. Bugün beklediğimiz çok net, o da örgütün lağvedilmesi. Herhangi bir şart yoktur. Her devlet olabilecek her senaryo karşısında ben ne yaparım diyerek planlar yapar. Cumhurbaşkanımızın çağrısı çok net, şartsız atılması gereken adımlar var. Cumhur İttifakı'nın da düşüncesi çok net. Çok şeffaf bir şekilde biz ne olduğunu söylüyoruz. Şu anda PKK, YPG, PYD'nin Suriye'de hiçbir geleceğinin olmayacağı ve buna karşı hiçbir müsamahada olmayacağız bellidir. Her türlü güç unsurunun da devreye sokulmasının da masada olduğu kullanmaya Türkiye Cumhuriyeti'nin karar vereceği bir dönemdeyiz. İlk gün ne dediysek orada duruyoruz. Örgüt şu anda orada sıkıştı.